Selam. Pozitif ortam yaratmak, yaşamak ve yaşatmak ne demek? Senin yanına gelen insanlar iyi hissetsin istiyorsun. Özgür hissetsin istiyorsun. Çünkü özgürlüğün ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar değerli olduğunu biliyorsun. Pozitif ortam demek bu demek. İyi hissedebilecekleri, iyi, rahat oldukları, gerçek kendileri oldukları, o, o, o rolleri, o modelleri oynamak zorunda olmadıkları bir dünya, bir ortam. Bunu yaratıyorsun. Ve gelen rahat ediyor. Tabii bu kapasiteyi anlayacak bilgiye sahipse eğer. Yoksa bozuyorlar. Çok yaşadım. Ben sıfat istemiyorum mesela. Bana gelip işte ben şuyum buyum bu kadar özelim, şu milliyet, şu din, şu bilmem ne. Sosyo, sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıya istinaden kendilerini ifade eden insanların e, gerçek olma şansı yok. Gerçek kendileri hakkında hiç fikirleri yok. Bir şeyleri temsil ediyorlar sadece. Gerçek değiller. Çakmalar yani, rol modeller. Onun dışına çıkmış ya da çıkabilecek kapasitede insanlar varsa onlarla oturup sohbet etmek istiyorum. Gerçek olan insanlar. Bir şeyleriyle değil, özdeki ruhuyla var olan insanlar. Onlarla oturup sohbet etmek istiyorum. Pozitif, rahat oldukları, iyi hissettikleri bir ortam yaratmak bu bana göre. Ve bir erkeğin asıl görevi bu olmalı. Güven verebilmeli. Denge verebilmeli. Ve böyle bir ortam yaratıp yaşayabilmeli ve yaşatabilmeli. Çok çok mühim. Çok çok mühim. Bu güzellik az bulunur çünkü. Ve çok kıymetlidir. Ha bu arada bunlar parayla falan satılır şeyler değil. Öyle bir dünya yok. Huzuru, güveni, eh, baktın oluyor, sevgiyi inşa etmeli insan. Bunlar satılık değil. Sistemin yaptığı bize en büyük kötülüklerden bir tanesi bu. Satılık dünya ve insanı yarattılar. Ve herkes bunun peşinde koşuyor. Kararları buna istinaden veriyor. Bu egoyu tatmin etmeye uğraşmaların sebebi, diğer insanları kontrol etmeye uğraşmanın sebebi bu. Herkes kendini çok acayip bir şeyler zannediyor. Bu dünyadan çıkın. Gerçek kendinizi bulun ve yaşayın. Güzel, keyifli, huzurlu hissedebileceğiniz bir ortam yaratın.